Merhaba arkadaşlar. İsmetyağız'ın kuzeni gelmiş Ankara'dan. Şimdi biz İsmet Yağız'la birlikte kuzenine hediyeler alacağız. Ve kuzenine aldığımız hediyeleri sizinle de paylaşacağız. İleride abur cuburlar anneciğim, ileride. Bak şu taraftalar herhalde İsmet Yağız. Şuradan girebilirsin anneciğim. Evet, şimdi İsmet Yağız'la beraber arkadaşlar. <laughs> Hani şekerler? Evet, onlardan alalım mı İsmet Yağız?
Evet.
Bir dakika.
Şeker, şeker.
Şöyle. Evet, tamam, bunu alalım. Şöyle poşetimize koyalım arkadaşlar. Şimdi biz hep beraber İsmet Yağız'la kuzenlerine hediye alıyoruz. Çünkü İsmet Yağız'ın Alparslan kuzeni Ankara'dan geldi, değil mi İsmet Yağız?
Hem Alparslan'a abur cubur alacağız.
Hem de Kayra'ya. Bu tarafa doğru gel. Bu tarafa doğru gel İsmet Yağız.
Oraya gidelim.
Evet, şimdi İsmet Yağız'la birlikte hem Alparslan'a hem Kayra'ya abur cubur alacağız. Aa bak burada neler var İsmet Yağız. Meyve suyu da alalım anneciğim. Bunlardan lupo ister misin İsmet Yağız?
Onlardan sevmem.
Hayır, arkadaşlarım belki severler ama. İstemiyor musun?
Canım sana zahmet. O meyve suyu fiyatı ne kadar anne benim?
Meyve suları 59'a var. Hepsi de 59.
Hepsi 59.
Evet.
Anne alırım.
Hangisini aldın anneciğim? Şeftali mi? Tamam, bir tane de meyve suyu aldık arkadaşlar. Koyuyoruz poşete. Bir saniye, onlara da bir bakayım abla. Şöyle koyalım, birine yardımcı olup gelelim. Evet, bunlar da 34 lira. Onlar 44 lira.
Al bunu.
Evet. Ha, aşağıdakiler yok, onlar 70. Şu yukarısı 44.
Ha, şuna.
Evet. Hı hı, onlar da. Evet. Hadi böyle gel İsmet Yağız. Jelibon da alalım mı İsmet Yağız?
Evet.
Evet, bir tane de
Ama değil arabana.
böyle jelibon alalım. Tamam. Bunu istemiyor musun İsmet Yağız? Tamam, bunu istemedi arkadaşlar. Şimdi biz bir ablamıza yardım ettik. Şimdi abur cubur almaya devam ediyoruz İsmet Yağız'la birlikte. He, cipsi mi alacaksınız? Evet, cipsi de alacağız ama Kayra sanki cipsi yemiyordu ya. Ona dokunuyordu İsmet Yağız. Gel böyle bakalım hangisinden alıyoruz. İsmet Yağız buraya gel. Şimdi cipsi bakıyoruz arkadaşlar. İsmet Yağız'la beraber. Evet, bunlardan almayacaksın. Hayır hayır, hep şeker alma. Şeker aldık. Şekeri bırakıyorsun, cipsi alıyoruz bir tane de.
Ay bu araba.
Anneciğim böyle geliyorsun. Aldık. Evet, bunlardan alalım bence bak. İsmet Yağız, iki tane de böyle cipsi alalım anneciğim. Evet, kutumuza koyalım arkadaşlar.
İki tane.
Evet, bunları kime alıyoruz İsmet Yağız?
Bunları Kayra'ya hem Alparslan'ı bana alıyor.
Kime alıyoruz? Anlamadım.
Alparslan'ı da Kayra'ya bana.
Evet, Alparslan'a, Kayra'ya, bir de İsmet Yağız'a bir tane de leblebi alalım İsmet Yağız, olur mu? Leblebi de alalım mı?
Hayır.
Ne istiyorsun? Ya abur cubur leblebi olmaz mı? Çikolata alalım mı? Çikolatalar bak bu tarafta, gel.
Hayır, şeker aldık ama. Şimdi bu tarafa gelip çikolata alalım. Gel bakalım böyle İsmet Yağız. Bu tarafa gel anneciğim. Bak çikolatalar burada. Gel bakalım. Bu tarafta da çikolatalar var. Şimdi arkadaşlar buradan da çikolata seçeceğiz. İsmet Yağız'ın kuzenlerine, ama kuzenlerine çikolata alalım birer tane de İsmet Yağız.
Ama ben çikolata sevmem. Ben nasıl çikolata istiyorum biliyor musun? Böyle.
Bakayım o nasıl bir çikolataymış aşkım.
Böyle.
Yok ya, o şeker İsmet Yağız, o da çikolata değil ya. Sen hep şekerli şeyler alıyorsun.
Ya çikolata şeker işte.
Anneciğim hayır ya, o çikolatalı şeker değil.
Çikolata şeker.
Aşkım o zaman bu kadar yeterli mi?
Ama
Birazcık da bence eti puf alalım. <laughs> Çocukluğumuzun eti pufu arkadaşlar bunlar da.
o pembe hem.
Tamam hadi gel şimdi ödeme yapıyoruz İsmet Yağız. Bunu ben taşıyayım bence. Bu çok ağır. Poşeti taşıyamazsın ya. Şimdi İsmet Yağız'la birlikte çok şeyler <laughs> aldık arkadaşlar.
O çok
Şimdi ödemesini yapacağız.
Balina nerede ya?
Evet. Aa, onlar nerede acaba bilmiyorum. Şimdi burada sıra bekliyoruz.
Bak gel.
Gel böyle sıra bekleyelim.
Buradan ne yapacak ya?
Evet, İsmet Yağız'la beraber arkadaşlar abur cubur aldık.
O çok orada bir sürü.
Çünkü kuzeni gelmiş Ankara'dan.
Ay yok.
<laughs> Şimdi onun yanına gideceğiz arkadaşlar. Şimdi sırada bekliyoruz İsmet Yağız'la beraber.
Doğdu mu da mı alsak? Ne olur ki?
Hayır ya. Dondurma almayalım. Aa, Gülsüm'le Aleyna da bu taraftalarmış İsmet Yağız. Onlar da bir şeyler bakıyorlarmış.
Sen kadarım anne.
Hayır hayır, dondurma yok. Sen rahatsızsın ya, dondurma yasak. Neler aldık bakalım.
Ay şunu bir taşısa çok hafif.
Evet, ben bunu taşıyabilirim İsmet Yağız. Bir tane BİM poşeti isteyelim abladan. Tamam mı İsmet Yağız?
Bence de doğdu bana.
Tamam, sen bir tane de dondurma al istersen kendine.
Ben iki tane.
Hayır hayır hayır, Kayra yemiyor. Onlardan alma anneciğim ya.
Tamam ya, karayamıyorum kendime.
Evet, Kayra yemiyor ya, sadece kendine. Gel buraya, ablana gösterelim onları.
Bundan ne? Ena bak olmadan bu çubuk.
Canım Magnum almıyoruz, boykot ediyoruz.
Ya!
Onu bırakıyoruz İsmet Yağız.
Bak da Twister alayım mı?
Lütfen.
Ay yok ki.
Hayır, onu bulursunuz bulursunuz. Onu bırakıyorsunuz. Evet arkadaşlar, boykot ürünleri almamaya dikkat ediyoruz. Sizi çok seviyoruz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın.